Audio Jungle.
This is your champion. Bak şu adamlar hak etmiş. Bak bunlar 126 level, 500 level falan. Tamam bunlar oynamayabiliyor. Ama bazen enayiler de oluyor işte birinci. Niye biz o enayilerden olamıyoruz arkadaşlar?
Yine bir yumruklaşma olacak gibi duruyor ama.
Olmaz mı?
Ha bence bunlar niye hızlı iniyor biliyor musun? Yani bunlar böyle kafayı indir indir kaldır yapıyorlar sürekli.
Hı. Ha biz de hızlandık.
Tahmin edin ne yok? Silah yok.
Tam bir.
Yumruk yemeyin. Bir düştü.
Zafer nereye gittin lan?
Dışarıdayım, yardım. Birini düşürdüm.
Ben sustur yedim 3 yıldır hala susmuş durumdayım. Aha. Götümü deldiler kanka.
Karşıdan sıkıyorlar.
Ha.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Lan adam geldi lan.
Lan az kaldı o. Ha.
Kim düşürdü seni?
Gel Zafer. Girelim ya.
Bu mu düşürdü?
Lan!
Ya he bu düşürdü kal.
Kill lideri oldum.
Yine mi?
Bir kalkan falan fullleyelim.
Bir Q at lan Zafer.
Dikkat edin.
Tamam. Uzakta da var. Daha çıkamamışık Caner. Biraz şırınga falan basıyorum ben.
Baba gelsinler. Gelen mi var? Gelen var.
Nerede?
Bu taraftan gelecek. Gördünüz. Ha, karşı binaya geçiyorlar. Karşı binada. Yan binamız nasıl? Yan binamız ne durumda?
Benim silaha ihtiyacım var ya.
Sarı mermi var burada. Gelin alın.
İşaretlesene kanka.
Şunlar da yukarıda.
Burada şey var arkadaşlar.
Orada takım var. Takım var. Dikkat edin. Takım var. Gitmeyin.
Kanka üstümüzdeler. Zafer gel.
Düşürdüm birini.
Şu binada adam var.
Gördüm.
Şurada da adam var. Dikkat edin.
Hı hı.
Gördünüz.
Aa, gösterdi kendini. Hop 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 hop.
Geldi.
Dikkat.
Onu düşür. Daha gitme gitme gitme, üstüne gitme.
Düşürdüm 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 ya.
Üstüne gitme. Ha.
Bomba attım. Bravo.
Tamam.
That's the last of that squad.
Mermilerini, silahlarını, her şeyini alın. Aha sıkıyorlar bana. Karşı binada. Lan göstermeyin, adamlar görüyorsunuz. Adamlar görüyor sizi.
Hop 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 hop.
Şuradalar.
İyi kaçtık. Ses var sağımda. Bekle cana. Görüş attım. Yakında yok. Karşı binalara geçelim hemen.
Selamünaleyküm.
Geliyorlar. Geliyorlar. Geldi, bana geldi.
Düşürdüm.
Güzel. Onu öldür.
Kankalar orada bir tane portal açtım. Direkt portalla kaçabilir.
Nerede portal açtın lan?
Ha burada.
Gördüm. Kaçıyoruz.
Gel Zafo.
Neredesiniz lan?
Gel gel gel.
Yer değiştir, yer değiştir. Oradan çık, oradan çık.
Kanka
Adamlar orada.
Gel Zafer.
kayamıyorum, kayamıyorum, kayamıyorum. Düşeceğim.
Tamam tamam, ben adamları oyalıyorum. Zafer sık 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 sık.
Bende şey var kanka.
Şu şeye dikkat edin ha.
Termal var bende.
Oradan adamlar oradan gelebilir, dikkat edin.
Ha. Çok güzel.
Benden bayağı yedi.
Düştü o düştü.
Düştü mü?
Aha o düştü. Onun bir canını alak kanka bu arada.
Yalnız mermi yok.
Bomba at, bomba at. Gitme.
Attım.
Ne lazım sana? Sen sarı kullanıyorsun.
Sarı lazım, mavi lazım.
Bana enerji lazım ya. Güzel.
Killed an enemy.
Düşürdüm.
Güzel. Benim hiç canım yok.
Uzaktan sıkıyor.
Baba.
Binaya geçin.
Aha lan şurada ne düşürdüm ben?
Biliyorum düşürdük onu.
Neyi düşürdün adam kendini fulluyordu.
Adam
Hop. Cam mı fırlıyordu?
isim vermeyin öyle.
Adam heal yapıyordu lan.
Karşıdan sıkıyor.
Baba acilen mühimmat lazım.
Lan Zafer var ya az daha bizi hacılaydın ha.
Mühimmat lazım. Arka taraflara doğru gidelim ya.
Şuradan Allah'ın izniyle.
Baba şuraya bir bakayım, kimse yoksa ben şu binaya giriyorum.
Yok orada bana yarar bir şey yok. Burada da yok bana yarar bir şey.
Gir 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 gir.
Acilen şey lazım çünkü.
Ahmet burada durmamamız lazım.
Ya durmamız lazım da kanka ben mermi kalmadı bende.
Bende de mermi yok. Şu an çok büyük sıkıntı. Şok var burada.
Tamam ben çıkıyorum.
Enerji.
Geliyorum. Enerji lazım bana ya.
Burada da var. İki tane var hem de.
Hı.
Enerji var mı? Fazla varsa bir
İki tane var burada.
Ama ben sıfırdayım, yarı yarıya bölüşek.
tık ayırın bir tane.
Birini ben aldım, birini sen al.
Tamam sen al hepsini. Sen al. Sen al. Bende mavi mermi var. 200 tane. O işimi görür şimdilik. Yavaş sıkıyor ama işimi görür. Lan 3 killim var. 2 tane asistim var lan.
Yok baba, benim mermiden hiç yok ya.
Benim 4 kilim 2 asistim var.
Kaçı nok bilmiyorum yani. Mermi bulursanız bana da salın.
Bana çok acil mor ve mavi lazım.
Daha demin kill lideri oldum Ahmet ya.
Hangi heavy mi lazım sana?
Ha.
Birazcık heavy var üstümde.
Turuncuyla mavi, turuncuyla mavi.
Ha, light ve heavy de ya. Turuncuyu siktirme bana.
Aynen aynen tamam.
Light mı? Heavy mi lazım al.
Baba çok güzel, teşekkür ederim.
Bana yeşil yeşil mermi şey enerji ammo.
Tamam, bence tüyelim. Onlarla fightlamayalım daha fazla ya.
Şu evlere bakayım da. Onlarla fightlamayacağım, evlere bakıyorum. Yalnız üstümüze gelirler ha, onlar da bu tarafa gelir.
Hmm.
Hızlı
Gelecek de bizim yani mühimmata ihtiyacımız var.
bir şekilde. Ses mi duyuyorum? Ahmet'in sesi mi?
Bizim sesimiz var.
Benim sesim bir de uzaktan şey geliyor. Mermi sesleri.
Tamam alandayım.
Baba enerji var.
Ha,
Bombalar acayip iş yapıyor kanka.
Cidden mi ya? Güzel light'ımız var.
Bombayı düşürdüğün yere, düşürdüğün adamın kafasına bombayı at. Hem kaldıramıyorlar hem adam ölüyor. Tertemiz.
bomba atman lazım aynen. Yok mu enerji ammo? Ha.
Baba şurada mavi var diyeceğim. Enerji var burada.
Bana biraz daha enerji lazım olacak.
Burada var var. Bir sürü
Bir
Ahmet sen al.
var, gelin.
tane var daha.
Sen al o zaman. Ha, orada var. Aç şurayı bakayım.
Burada da enerji var baba.
Aa, burada da var. Ahmet'e ver. Ahmet. Aşağıda da var, orada da var.
Bayağı enerji var.
Yavaştan alana giriyorum. Siz de gelin.
Geliyorum ben de canım, arkandayım.
Çok uzatmayın.
İyi başladık ya.
Kenardan.
Çok fazla takım da kalmadı bu arada, aynen.
7 takım kaldı. 7 takım kaldı. 19 kişi var. Şimdi bu gittiğimiz yerde de adamlar vardı. Buraya doğru kayalım şöyle.
Yani şu an çok fazla sadece mühimmatım yok.
Benim de.
20'a gidiyorum. Hey. Hadi döndür beni.
Var değiştirmiyor.
Bir 70 mermim var. Yeter herhalde ya Volta.
99 tane de bende var.
Flatline'da biraz mermim var. Flatline'da da o kadar varmış. Yeter.
Heavy round var. Güzel oldu bu bir tık. Sen de al, sıkıntı yok.
Birini de ben çordum.
Şurada adam vardır ama mecbur gireceğiz galiba. Aha, adam var ya.
Ama bende termal taramalı şey var.
Adam mı var?
Kop var. Çok tatlı.
Burada bir respawn noktası var, tamam mı? Bak şurası.
Evet.
Oraya yakın durmamız lazım. Oraya hatta orayı Aha, adam var. Bakayım. Yok.
Allah termalde görmüyorum kanka ben.
Yok yok. Tamam. Üst katından mı dursam ya?
Ben şöyle alt taraflara bakıyorum ne var ne yok diye.
Yok la baba yok la. Buranın üstüne çıkabilsek çok iyi olur aslında ama.
Şu ultimate şey var, zımbırtı var.
Mavi kafalık var alın.
Nerede? Gelirim. Bende ne var?
İşaret.
Burada var mavi kafalı da.
Bende yok.
Burası çok tehlikeli yer ya.
Ben ona bir dızlayayım.
Şu arkamızdaki...
Burada bizi çoğaltırlar.
Aha bir gazıma yakalanıyor şu an. En son nereye attıysam bilmiyorum da bir gazıma yakalandı.
Ama yakında kimse yok.
Adamları çok uzakta görebiliyorum.
Kalkanını full Ahmet'im. Boşken canlı kalkanını.
Sesler dört bir yandan geliyor. Şu taraftan ses geliyor. Şu taraftan ses geliyor.
Bayağı sıkıntı ya.
Şu tarafta kesin adam var. Birileri sıkıyor mermileri. Bak şu taraftan sıkıyorlar.
Biz bir sağlam alalım. Sen neredesin Cano? Yukarımızda mısın?
Şu dağ var ya. Şu Ahmet solumdaki dağ.
Hı hı.
Oradan şuraya sıkıyorlar.
Aa burada var bazı. Bir uçtu oraya.
Göstermeyin. Göstermeyin adamları yerimize.
Kanka şurada da var.
Her yer dolu da. Nasıl yapacağız?
Drop iniyor.
Gösterme gösterme. Adamlara gösterme. En azından son dördün içinde olalım. Üç şekilde girelim. Şurada adam gördüm.
Tamam. 200
Orada.
Arkamız da var ha, ona dikkat edin.
bayağı var.
Hı hı.
Radar.
Geliyorlar. Şu, geldi. Kaydı geldi.
Sonar atayım mı?
Geldiler. Dikkat edin. Şu tarafta. Şu tarafta gidiyor. Sonra atma.
Solda yakın var, yakın
Atma.
Şurada.
var, yakın var. Yakın var altımızda.
Evet. Geldi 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 geldi.
İp kullandı.
Şurada da var.
Atıyorum sonara.
Şurada da var.
Gördüm.
O taşın arkasında. Lan. Adam arkamızdan gelmiş oğlum. Altımızda bir tane var.
Şurada. Şurada kanka. Üstte hemen.
Üstünde. Üstte mi?
Üstte alt atladı. Atladı önüne.
Lan oğlum ölmüyor piç ya.
Aa şurada var. Zafer şunu halletsene.
Aa! Lanet olsun ya.
Cana bak babake.
Bana bir süre yaklaşamayacaklar. Seni almaya geliyorlar Zafer. Burada aşağıda. Beni düşürdü.
Biz nasıl hayattayız lan daha? Aha finish'im attılar.
Ölmedik. Ölmemiz lazım.
Fena değildi.
Güzel. Güzel. Fena değildi.